Selam arkadaşlar, Özlem'in İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kahverengi yazma üzerine, açık kahverengi yazma üzerine yaptığım bu kelebek modelini anlatımını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben az önce bir problem yaşadım kameramla ilgili. Ben videomu çektim. Sizin için şunu hal şunu yapmıştım. Ee, tekrardan videom kayıt olmadığı için tekrardan e, şöyle bir tane yarım yarım olan bir gülümün onu devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi size burayı anlatayım. Bakın arkadaşlar. Burada düzelteyim kaymış gibi. Şurada yedi tane yedi tane zürafa yapıyorum. Sonra tekrardan ipimi üstüne atıp geri geliyorum. altı yapıyorum. Sonra ipimi tekrar üstüne alıyorum. beş tane yapıyorum. İpimi üstüne alıyorum. dört, dört, üç ve üçten sonra kelebeğimin yuvasını yapıyorum. Aynı burada olduğu gibi. Kelebeğimin yuvasını yapıyorum. Şimdi size bu kanadı ve bu pırpırları göstereceğim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimi tutuyorum ve başlıyorum. bir, üç tane zürafa yapacağım buraya. bir, iki, ve iki, pardon. Tekrardan başa döndük. Evet ve de üç. üç tane zürafamı yaptım. Şimdi arkadaşlar burada fazladan aza doğru geliyorduk ya. Şimdi buradan da azdan çoğa doğru çoğaltacağız. Yani fazlalaştıracağız. Şimdi bir, iki, üç tane zürafa yaptım. Tekrardan geri dönüyorum. Evet. Burada şimdi ikinci sırada dört zürafa yapacağım. Evet. Şöyle.
Aynı zürafanın içine bir daha batıyorum. Baştaki zürafanın. Bir zürafa yandakini atıyorum. Oldu iki. Ve sondakini atıyorum. üç. Ve bir tane daha sondakine batıyorum. dört. Yani ne oluyor arkadaşlar? Yanlardan fazlalaştırıyorum. Ben bunu şimdi e, üç, dört, yedi sıra olana kadar fazlalaştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu video arkasında yedi tane zürafa olana kadar fazlalaştırdım. Şimdi tekrardan başa geliyorum. İpimi başa atıyorum. Evet, başa attım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada, burada fazlalaştırmıyoruz. Ben bu ipimi şu ilk zürafa değil de ikinci zürafamın içine yapıp burada üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki ve de üç. Tekrardan başa geliyorum. üç, iki, bir diye bitiriyoruz şu kanadı. Evet arkadaşlar. iki ve de bir. Başa geliyorum ve de bir.
Bir keresinde hiç unutmam.
Evet. Ee, küçük dağımın tepesine attım ve şunun şuraya evet batıp ipimle aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir, iki, iki ve de üç. Tekrardan başa dönüyorum. üç, iki, bir diye bitiriyorum. Evet, iki oldu. Ee, arkadaşlar ve de bir. Tekrardan başa geliyorum.
Ve bu üçün başladığı yere döndüm. Evet arkadaşlar, kelebeğimin tek kanadını yaptım ve aşağıya ipimi yuvamın içine direkt şöyle atıyorum, sabitliyorum. Ve üç tane, dört tane uzun pırpır şuraya kadar, evet, kirpik yapıyorum aslında. Bunlar kir-, kirpik oluyorlar uzunları.
Küçük bir sesi
Şöyle bir tane ipim, evet, fazla. Kaç oldu? İki oldu. İki tane kirpiğim. Ee, bu da üçüncü kirpiğim. Ve de bu dördüncü kirpiğim.
Sana karşı ne kadar kibar, ne kadar saygılı davrandı. Umarım utanmışsın.
Evet arkadaşlar. E, kanadımı yaptım. Dört tane uzun kirpiğimi yaptım. Arkadaşlar ben buradaki kanadını da yapıp geliyorum tekrardan. Arkadaşlar ben bu kanadımı da yaptım. İplerimi temizledim. Kelebeğimin son hali şu. Ve şimdi birazdan arkadaşlar şöyle şu küçük çıtırıklarını yapıyorum. İpimi alıyorum elime. Şöyle kırmızı ipimi alayım. Ya da kahverengi alayım. Bir saniye. Evet. Kahverengi ipim hazırmış. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şu güllerim hepsi hazır zaten. Şöyle. Kirpiğimin ucuna battım. Şöyle başlıyoruz. İki tane zürafa çok küçük yapıyorum. Bir ve iki. Şuradaki fazla ipimi temizliyorum.
Söylediğinizi söyleyin. Aynen öyle abicim.
Evet.
Kelimeler ağzımdan çıkmıyor abi.
Kestim. Ve de arkadaşlar tekrardan birinci zürafamın içine batıyorum.
Şimdi burada fazlalaştırma tekniğini uyguluyorum. Birinci zürafamdan aynı yere batarak bir zürafa yaptım. İkinci zürafama atıyorum. Bu sırada fazlalaştırıyorum. Sonrakilerde azaltıyorum. iki. iki ile başlamıştık. üç yapıyoruz. Ve de üç. üç tane yaptık. Sonra üste geliyorum tekrardan arkadaşlar. üç, iki, iki. Arkadaşlar burada iki tane yapıyorum.
Konuşarak sevdiğinizi nasıl edeceksiniz? Sözsüz mü anlatacaksınız sevdiğinizi ya?
iki ve de bir.
Kafayı mı yedin sen de ya? Ne yapacağız? Kızları pandemi mi yapacağız?
Evet arkadaşlar, çıtırım küçük çıtırım bitti. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Şimdi kalan renkleri de yapıp hemen geliyorum. Kalan renklerini ve de bu ara yolunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben kamera arkasında şöyle şu gülümün, evet, diğer renklerini de yanına yeşil, sarı ve kırmızı yaptım. Ve de kenarında kaç tane bıraktım? iki, dört, altı, yedi diye bıraktım. Şu ilk e, yaptıklarım biraz aralıklı olduğu için güllerim böyle geldi. Ama daha önce, daha sonrakiler bir tık daha yakın yapmışım. Ee, iki, dört, altı, sekiz diye var ama yedi, altı diye altı tane falan şurada zürafa bıraktım. Diğer güllerim daha yakın. Son, ilk birkaç gülüm böyle. Ondan sonra ara yoluna da gülümün üzerine yaptığım e, motif, küçük motiflerden çalıştım. Aynı renk sırasına göre kahve, yeşil, sarı ve kırmızı diye. Arkadaşlar şimdi ben bunun e, şöyle göstereyim. Ortasındaki göbeğini size göstereceğim. Bunlar hepsi aynı olduğu için hepsini bir kere de yapıp öyle geldim. Şimdi bu farklı olduğu için bunu göstereceğim.
Şimdi anlaşıldı Filiz'im.
Evet, çiçeğime başlıyorum. Ee, bir bakayım. Evet. Şöyle. Arkadaşlar şöyle ilkin Ortasındaki iğneye battım. Arkadaşlar ipimi sabitledim. Evet. Sağlam olsun diye bir düğüm daha yapıyorum. Çünkü bu göbek hani sağlam durması gerekiyor. Evet arkadaşlar. İğnemi şöyle geçirdim. Ve de bunu şöyle sarıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Verdiği şeyler var. Faturaları ödemek lazım. Şimdi
yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç,
Oğlum onları da önceliğimiz çocuklarımız. Tamam mı? Ayrıca Emre ile Orçun'la da yakından ilgilenmen lazım.
Niye onlarla yakından ilgileniyorum ki?
Göreceksin kızlarından çok güzel başarılı.
otuz dokuz, elli. Arkadaşlar elli defa iğnemden iğnemi sardım. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle çevire çevire iğnemden ipimi alıyorum, çıkarıyorum şöyle ki ortasındaki göbeği ulaştırabilmek adına.
Sessiz sinema oyunuyla duygularımızı açmak şahane bir fikir bence. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Evet.
Böyle aşk filmleri falan anlatıyoruz sürekli. Kızlar da ne demek istediğimizi anlarlar. Benim mideme takıldığım bir konuyu.
Evet arkadaşlar.
Birbirimize anlatacağımız filmleri kendimiz belirlemeyeceğiz ki. Kızlar bize söyleyecek. Hadi biz kızlara böyle aşk filmleri seyredip duygularımızı anlattık diyelim.
Şöyle sabit tutarsak, sabit tutarsak şöyle sabit tutmam lazım ki şunun şu çevirdiğim ovallik gitmesin diye.
Kategori belirleyelim.
Evet, gördünüz mü? Çevire çevire şöyle yaptım arkadaşlar.
Etmek zorunda kalırız.
Evet, böyle atıyorum.
Oldu bu işte.
İpimi arkaya doğru götürüyorum.
O zaman şimdi
Şöyle arkaya götürüp arkadaş çeviriyorum yaz gülümü. Şurada şöyle iğnemi batarak gülümü de içine almaya çalışıyorum. Ve sabitlemeye çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle tekrardan kahverengi ipimin içine bataraktan ön bölüme geçiyorum. Çevirdim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada benim fazla ipim kalmış. Arkadaşlar bu ipi temizliyorum. Kötü görünüyor çünkü. Evet.
Sessiz sinema en çok gürültü yapılarak oynanarak oyunlardan bir tanesidir. Böyle ne oldu? Filmin adını
Şunu ben sağlamlaştırmayı seviyorum. Sadece direkt yapıp bırakmayı sevmiyorum. Benim işim oldu mu sağlam olmalı diye düşünüyorum. Benim imzamın altında olması gerekiyor.
Anlardın abicim.
Evet. Bir iş yapıyorsan hakkını vermek zorundasın. Yoksa hak yersin. Ben öyle olduğuna inanıyorum ve öyle düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ipimi tekrar arkaya attım. Ve de burada düğüm atıp koparıyorum. Şöyle kameradan uzaklaştım. Sizin de görmeniz gerekiyor. Arkasına sabitliyorum işte. İpimi. Evet, göbeğimi yaptım. Şöyle bir yere daha batıp, ben biraz sağlamcı bir kadın olduğum için sağlam yapmak istiyorum. Düğümümü. Evet, bitti. Ve de göbeğim de bitti arkadaşlar. Ee, umarım umarım beğenirsiniz. Ee, ben çok beğendim ve çok yakıştırdım bu modele. Arkadaşlar şöyle daha önceden yaptıklarım da var, iki gül. Diğerleri falan böyle daha bitirmemişim. Yani inşallah onları da yapıp bitireceğim ve müşterime göndereceğim. Umarım hayırlı, çok güzel günlerde kullanır, hayrını görür. Ee, umarım sizler için de e, yararlı bir video olmuştur. Özlemin İğne Oyaları YouTube kanalıma diye e, üye olmayı unutmayın. E, like tuşuna basarak beğenmeyi unutmayın ve de yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.